Kızı yıllardır hep kötü bir hayatı çekmiş. Pavyonlarda çalışmış, kötü şeyler yaşamış, yasaklı madde satışında bulunmuş, yıllarca yasaklı madde kullanmış. Güllü abla kızının adı geçmesin diye sahte kimlikle onu tedavi ettirmeye çalışmış. Sinir hastası bir kızı vardı. Yani kadın sürekli şiddet eğilimli. Oğlu Tuğberk Bey eve geliyor. Evin camını kırıp evin içine giriyor. Eve girdin, neyi kaybettin? Yani evde delillerimi sakladı acaba? Paralarımı aldı, altınlarımı aldı. Yani senin evin camını kırarak içeride ne işin var? Saat 1.30'da Güllü abla yere düşüyor, kanlar içinde parçalanarak ölüyor. 2.30'da itfaiye çağırıp yerleri yıkatıyorlar. Yani niçin yıkadınız? Yani kadının düştüğü yer belli olmasın diye mi? Ne bileyim, inceleme yapılmasın diye mi? Zaten bir hafta öncesinde de Güllü ablanın bana söylemleri var. Dedi ki başıma bir şey gelirse oğlumdan ya da kızımdan bil. Burada zaten daha da çok şüphelendim. Bir ay evinde kaldığı kişi Sultan abla. Sultan abla da şunu söyledi. Bir ay boyunca sürekli en büyük hayali dedi annesini öldürmekti. Sürekli annesini öldüreceğini söylüyordu. En son biliyorsunuz Kervan Bey. Kervan Bey kimdir? Kervan Bey Tuğyan Hanım'ın bir yıldır nikahlı kocası. O bize geldi, itiraf etmek istiyorum dedi. Mesajları açtık. Mesajlar inanılmaz. Şantaj videoları var. Sakın sus diyor, konuşma diyor. Konuşursan tutuklanırım diyor. Artık burada bir cinayet var. Cinayeti artık kimse inkar etmesin.